Dermatoloji uzmanı Doktor Dilara Turgut bizlerle. Dilara Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Hocam
Sefalar getirdiniz. Çok mutlu olduk sizi
Sağ olun.
hoş geldiniz hocam.
gördüğümüze.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Dün de konuğumuz oldunuz, bugün de konuğumuzsunuz. Sizi öyle bırakmak, buradan Elazığ'a hızlıca göndermek yok vallahi.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bütün bilgilerinizi, bütün derlediklerinizi hepsini izleyicilerimiz adına sizden alacağız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah elimden geldiğince.
Hocam siz dermatoloji uzmanısınız. Cilt hastalıkları üzerine çok da kayda değer çalışmalarla öne çıkıyorsunuz.
Evet.
Ancak gençlik serumlarıyla da dermatolojik tedavilerin yanı sıra cildi gençleştiren anti-aging tedavileri de imza atıyorsunuz.
Evet.
Ve son yıllarda çok tercih ettiğiniz e, önemli ürün diyebileceğimiz bir gençlik serumu ile ilgili çalışmalarınız var. Bize bunlardan anlatmaya başlar mısınız?
Ya şöyle söyleyeyim, anti-aging gerçekten e, hani hep söyleriz ya, insan güzelliğini kaybetmek istemez ve bunu en kısa yoldan elde etmek ister. Yani he-, herkesin aslında kafasındaki budur. En kısa yoldan en çabuk nasıl güzelleşebilirim? İşte bu aşamada gerçekten anti-aging serumlar çok işe yarıyor ve benim en çok sevdiğim H yüz ki şimdi H yüz Plus oldu. Ona bir de Plus eklendi. Etki gücü artırıldı. Hakikaten çok güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir serum. Aslında ben H yüz Plus hani hep gençlik serumu deniyor ya, ben gençlik iksiri diyorum. Hani bilirsiniz iksirde birçok maddeyi karıştırırsınız ve çok daha güçlü bir şey elde edersiniz ya. Ben de H yüzü gençlik iksiri diyorum. Hastalarıma da zaten söylerken onu, sana öyle bir iksir yapacağım ki diyorum, yüzün aydınlanacak, yüzün parlayacak. O şekilde kullandığım ve çok severek kullandığım bir ürün gerçekten.
Evet.
Hocam peki hangi bölgelere uygulanması?
Ben, yani şöyle söyleyeyim. Temel olarak hani insanların en çok yaşlandığını hissettiği üç temel bölge var aslında. Birincisi yüz, boyun ve eller. Bu üç bölgeye dekolte bölgesi ben kullanıyorum. Çok da memnunum. Ee, yani kullandığım alanlardan. Bir de şey var mesela, ben eller için bir antiparantez açayım. Şimdi H yüz Plus'ın içerisinde çok yoğun bir hyaluronik asit var. Ve beraberinde mannitol var. Ve sonra Plus'ın içerisinde bir de piruvik asit eklendi.
Evet.
Şimdi bizim egzama hastalarında ben açıkça söyleyeyim, yani sadece estetik amaçlı yapmıyorum ben. Ee, benim, bizim alerjik kontak egzama dediğimiz, işte çok suya ve deterjana maruz kalan, evet, aynen öyle, dezenfektanlara çok maruz kalan, elleri genç hasta dahi olsa, elleri çok yıpranmış, çok yaşlanmış hastalarıma ben H yüz Plus yapıyorum.
Özellikle bugün bu dönemimizdeki Covid'in yüksek olduğu dezenfektanlardan gelen
Çok az seansla hastalar o nem dengesini sağlıyor ve gerçekten çok enteresan. Kontak egzamada çok fayda görüyorum mesela. Hastalara hani krem veriyorsunuz, nemlendirici krem, ama bir yerden sonra artık krem de yetmemeye başlıyor. Çünkü o kadar çok maruziyet artıyor ki ve alerjen seviyesi o kadar yükseliyor ki hasta o nemi bir türlü sağlayamıyor. Ben o hastaları hem cildini gençleştirmek adına hem de nem dengesini sağlamak adına, cilt onarımını artırmak adına H yüz Plus uyguluyorum.
içerikleri ne hocam? Yani e, bu gençlik serumunun özellikle e, Plus ile beraber değişen e, ana formül değişmiş, başka bir e, yapıya kavuşmuş. Tamam. E, sizin e, özellikle altını çizdiğiniz, bir dermatolog olarak beğendiğiniz ve hastalara mutlaka ve mutlaka bu molekülü alması gerekir dediğiniz içerik nedir?
Birincisi hyaluronik asit. Zaten temel yapı taşımız vücudumuzdaki aslında gençliğimizi sağlayan eklem sıvılarına kadar, yani tüm metabolizmayı aslında bir nevi gençliği ayakta tutan hyaluronik asit zaten temel ana maddesi.
Evet.
E, mannitol ki mannitolün özelliği su tutucu etkisi vardır. Biliyorsunuz ki hyaluronik asit de mannitol, yani su tutan bir ürün. Mannitol ona suyu getiriyor, o da tutuyor ve ciltteki kaliteyi artırıyor. E, piruvik asit zaten Krebs siklusunun ana başlangıç, enerji metabolizması düzen.
Enerji vere, veren bir molekül.
Tabii ki enerji metabolizmasının başlangıcı zaten. Düşünsenize üç tane atom gibi parça bir araya gelmiş. Yani muhteşem bir kombinasyon.
Yani gençleşmeyi aslında siz hücresel düzeyde başlatıyorsunuz.
Tabii ki.
Hücresel olarak başlayan bu e, gençleşme serüveni sonrasında dışarıya ışıldama, kırışıksızlık ve gençleşme olarak görünüyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, hyaluronik asit su tutarak molekül çapını büyütüyor. E bir tane malzeme, mannitol onun yanına getiriyor, suyu veriyor. O daha hazır malzemeyi alıyor. E piruvik asit de içerisinde var. O da zaten metabolizmayı hızlandırıyor. Aslında çok hızlı gençleşme sağlan, sağlıyorsunuz insanlara.
Vallahi her kim bulmuşsa, her kim düşünmüşse helal olsun vallahi hocam.
Bence de güzel bir buluş.
Vallahi e, çok da
Ben çok memnunum, teşe- müteşekkirim.
<laughs> kim yaptıysa sağ, sağ olsun.
<laughs> Müteşekkiriz.
Hocam peki e, şimdi mesela on sekiz yirmi yaşında biri gelse, yani dese ki ben önceden önlemimi almak istiyorum, bu iksiri kullanabilir miyim, bana uygulayabilir misiniz? Yani
Tabii ki.
Bak bu İlayda kendisi için soruyor. Ben sana söyleyeyim.
Tabii, <laughs> tabii ki uygulanabilir.
Ben, ben vallahi kendisi için soruyor.
Sonuçta içerisinde hiçbir zararlı madde yok ki. Yani sizin yaşınıza etki edecek veya hani hep halk arasında şu vardır. İşte şu işlemi yaptım, onun etkisi geçti mi daha çok yaşlanır mıyım? Siz de bilirsiniz Özgür Bey, bir malzemenin işlem yaptırdıkları ilk sordukları ya bunun etkisi geçerse yüzüm daha çok çöker mi?
Daha kötü olur muyum?
Daha hep, hep bu korku vardır. Aslında yaptığınız her şey geleceğe yatırımdır. Yani bunun yaşı yok. Ben on sekiz yaşında birinde de eğer cildinde gerçekten hızlı bir deri kalitesinde bozukluk varsa, elastikiyet kaybı varsa ki olabilir. Genetik faktörler, sigara, çevresel faktörlerle birlikte bazı insanlarda cilt daha hızlı yaşlanabiliyor. Bunun için yaş sınırlamasına gerek yok. Yani içerisinde insanların bütün hayatını değiştirecek çok böyle e, afaki ürünler yok ki, çok tıpta kullanılan temel ham maddeler var. Ve siz o ham maddeyi yaş sınırını, yani on sekiz yaşından sonra ki gerçi hani o kadar erkene de gitsin, hani yani insanların e, hayatlarında kozmetiği o kadar da erkene çekmek doğru değil ama sorunlu bir cildi varsa yapılabilir.
süper.
Yapılması hiçbir sakınca yok. Çünkü dediğim gibi içerisinde çok korkulacak bir malzeme yok ki. Yani bunun sonrasında ne olabilir? Biz erken yaşta uyguladık, acaba genç insanlarda bir problem yaratır mı düşüncesinden uzaklaştırıyor.
Hı hı.
Hocam bu gençlik serumunun uygulama sıklığı ve e, uygulama sıklığı süreleri ne kadar?
on beş günde bir uyguluyorum. O da dediğim gibi cildin ihtiyacına göre üç seans, dört seans, beş seans hastanın ihtiyacına göre belirliyorum. Ama on beş günde bir.
Peki daha önceden dolgular yapılmışsa, yani kocaman bir yanağı var, kocaman bir dudağı var, yüzünde birçok radyofrekans lazer işlemleri yapılmış, yani çoklu tedavilerden geçmiş bir hasta e, ise ve artık yapacak çok da bir şey e, kalmamışsa tercihiniz ne oluyor?
H yüz tabii ki. H yüz Plus.
Peki buradaki aldığınız cevap önceki yapılan dolgu veya diğer işlemlerle bir advers etki, ters etki uyandırıyor mu?
Asla. Çünkü mekanizmaları farklı. Yani bir tanesinde siz hani dolgu falan yaptığınızda yüzün ana çatısını yerine oturtuyorsunuz. Bu özellikle derinin kalitesini artırıyor. Yani kullandığınız tabakalar farklı olduğu için hiç onların üzerinde bir herhangi bir etkisi yok. Sadece bu cildi o kadar aydınlatıyor, parlatıyor, ince kırışıklıkları ortadan kaldırıyor ki hasta o dolgularının üzerine bir de aydınlanmayı ekstradan hastaya sunmuş oluyorsunuz.
Peki bu işlemlerde biz gazetelerde hep okuruz. Estetik faciası haberleri son günlerde de biraz fazla artık telaffuz edilir oldu. E, bu ürünlerin ev kullanımında bir yapa, yapılabilirliği var mı hocam?
Ya yok. Yani sonuçta tıbbi bir ürün. O nedenle hani evde kullanım değil, bir hekim kontrolünde ve hekimin hekim tarafından yapılması gerekiyor.
Ve bu mutlaka da tecrübeli e, klinik ortamında.
Tabii ki yani dermatologlar, plastik cerrahlar, medikal estetik hekimler eğitimini almış hekim arkadaşlar tarafından yapılması gereken bir ürün. Yani o kadar da basite indirgemeyelim. Evet, ürün içeriği çok güzel, çok bilinen ürünler ama sonuçta tıbbi bir uygulama, tıbbi bir ürün. Tabii ki hekim kontrolü hekim tarafından yapılmalı.
Hocam peki uygulama sonrasında hastalarınız e, normal sosyal yaşamına hemen dönebiliyor mu?
Tabii ki dönebilir. Sadece sonuçta iğne, bir enjeksiyon, küçük belki bir iki tane nokta şeklinde kanama ve morluk olabilir.
Hı hı.
Ama onun dışında gerçekten sosyal hayatını çok çok rahat devam edebileceği bir ürün. O açıdan hiçbir sıkıntımız yok.
Süper. Ben çok sevdim hocam.
Vallahi ya sen dur daha ya, bu çok genç hocam, her şeye böyle şimdiden başlamanın.
Gençler maalesef öyle.
Ee, ama belki de küçük de olsa bir e, ufak da bir e, dokunuş da yapılabilir. Gönlü kalmasın diye.
Sizi rahatsız ederim belki.
Peki hocam son olarak e, pahalı bir uygulama mı bu?
Seve seve. Aslında sonucuna göre kesinlikle pahalı değil. Çünkü gerçekten o kadar çok şeyi bir arada bir tek ürünle yapıyorsunuz ki yani cilt anti-aging, ince kırışıklıklar, cildin kalitesini aydınlatma, parlatma, nem dengesi. Yani siz aslında dört beş tane kremle yapacağınız şeyi bir tek ürünle, tek bir seansta bir kere de veriyorsunuz. Yani e, birçok şey bir arada yaptığınız için baktığınız zaman aslında çok pahalı bir uygulama değil. Sonuçlarıyla düşünürseniz.
Aldığımız sonuçlara göre bakılırsak son derece de ekonomik, ergonomik bir uygulama.
Tabii ki. Bence çok ekonomik. Çünkü şöyle düşün, on beş günde bir yapıyorsunuz. Birkaç dakikanızı alıyor. Yani en fazla on dakika, hani anestezi on dakika deyin işlem. Ve sizin çok uzun süre cildinizin kalitesinin iyi kalmasına yardımcı oluyorsunuz. Bence o nedenle çok Kullanışlı bir ürün.
Mükemmel bir şey.
Bence de.
Hocam ağzınıza sağlık.
Aşk yüzü seviyorum o nedenle.
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. O kadar güzel mesajlar verdiniz ki buradan sizi gönül rahatlığıyla Elazığ'a uğurlayabiliriz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aldık bütün bilgileri.
Ama mutlaka yakın zamanda yine bekleyeceğiz sizi efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Dermatoloji dünyasında bu kadar net ve bu kadar keskin hatlarla bilgilerini bize paylaşan e, ender hekim e, meslektaşlarımdan birisiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık tekrar.
Ağzınıza sağlık. Çok Yaşa devam ediyor.